Delireceğim.
Oturur musun lütfen Lidyacığım?
Oturdum babacığım, oturdum. Böyle birbirimize mi bakacağız yoksa anlatacak mısınız neler olduğunu?
Tamam, anlıyorum. Sizin için ani oldu bu. Ama emin olun bizim için de her şey çok hızlı gelişti.
Evet, bayağı jet hızıyla falan gelişmiş muhtemelen. Nasıl evlenmeye karar verdiniz bir anda?
Çünkü baba oluyorum Lidyacığım. İkinizin de bir kardeşi olacak.
Ne?
Ya yok artık ya.
Yani bence de yok artık.
Yani yok artık derken benim sürekli kardeşim çıkıyor yani ben. <laughs>
<laughs>
Sinirim bozuldu. Da siz Süsen'in annesiyle nişanlı değil miydiniz?
Evet, aslında öyleydik. Ama bazen karşına öyle sürprizler çıkıyor ki bütün planların değişiyor. Şimdi olduğum yere bakınca iyi ki değişmiş.
Oğlum biz Yaman'la çok mutluyuz. İstedik ki siz de bu mutluluğumuza ortak olun.
Yani <laughs> senin annesinden iyidir zaten değil mi?
Sen de taktın Süsen'e be.
Ya ben ne takacağım ona ya?
Sevinmediniz mi hiç?
Ya sevinmez olur muyum? Çok mutlu duruyorsunuz ya. Tebrik ederim. Peki benim aslanım kaç aylık oldu?
Yaklaşık bir aylık.
Ben ne hissettim bilmiyorum şu an. Bir garip oldum. Ay şimdi o böyle küçücük minnaktır ya. Bu fasulye tanesi kadar var mıdır?
Yani az çok diyelim.
Yine abi oluyorum be. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.